İlk dükkan çıkmıştı. Bak kitabı okusana şöyle.
Tüm sene bu tam puan yapmak üzerine çalıştım. Bu konuda e, çok kitap okumama da bu başarımı borçluyum. Tam olarak her gün e, yakın bir saatte onu, yani bazen çok uzun, bazen biraz az çalıştığım oldu ama genel olarak akşam on bir on ikiye kadar okuldan sonra belli bir dinlenmeden, bir, bir buçuk saat falan dinlenmeden sonra akşam on bire kadar, on ikiye kadar falan çalıştım genel olarak. Özel dersler e, aldım. O şekilde ana derslerden, Türkçe, matematik, fenden ve e, özellikle o derslerden bolca test çözdüm. Çok çalışmak, çok daha planlı bir şekilde, programlı bir şekilde çalışmalılar. Ailem e, hem motivasyon açısından hem kitaplar, dersler konusunda, kaynaklar açısından bana çok büyük katkı sağladı ve sürekli destekledi. Bu yüzden onlara da çok teşekkür ediyorum.
Sene boyunca L G S sınavı için Aras gerçekten ciddi bir çalışma içerisine girdi. Biz de ailesi olarak onu sürekli destekledik. Ortaokulun ilk başlarından bu yana tam puan yapıp İstanbul'da iyi bir lisede okumak gibi bir hedefi vardı. Bu hedefi için de tam puan yapması gerektiğini biliyordu. Bunun bilinciyle çalışmalarını sürdürdü. Çok çalışmaktan ziyade programlı, disiplinli çalışarak bu başarıyı elde etti. Bir de e, kitap okumayı çok seviyor. Yani küçüklüğünden beri çok fazla kitap okuyor. Bu başarısındaki en büyük etkenlerden biri de e, kitap okuma sevgisi.
Evet oğlum, sonuç belgen ortada. Tüm soruları cevaplamışsın. beş yüz puan tam puan almışsın ve Türkiye birincisi oldun. Öğrencimize, ailesine ve emeği geçen bütün öğretmen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu başarı, bu gurur hem ilçemizin, hem okulumuzun, hem ilimizindir.